Selam, nasılsın? Asaf ben. Ömer Bey'in evinde tanışmıştık.
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sahil kenarındayım. Kahve?
Olabilir.
Seni bulmaktan önce aramak isterim. Seni sevmekten önce anlamak isterim. Seni bir yaşam boyu bitirmek değil de sana hep, hep yeniden başlamak isterim.
Hep yani. Özdemir Asaf.
Babam ya, tam şerefsizmiş. Annemi gençliğinde bu şiirle tavlamış. Sonra adıma Asaf koymuş. Arkasından bize bakamayınca terk etmiş gitmiş.
Ay üzüldüm.
Yok canım, üzül diye anlatmadım. Aslında ismimin hikayesini dolaylı bir şekilde şiirle anlatmış oldum. Hayat çok garip değil mi? Kısa zamanda çok sevdiğim, Cuma'nın davası için canla başla uğraşan birisi Ayşe komiser. Artık hayatta yok.
Bak ama Cuma'nın katili belli. Ve Yasemin abla elinden gelen her şeyi yapacaktır. En büyük cezayı alması için her şeyi yapacaktır, ben eminim.
Benim tek isteğim o değil ama.
Nedir?
Cuma kimseyi öldürmedi. Asıl suçlunun bulunmasını istiyorum.
Anladım.
Davanın hakimi Ozan'ın babasıymış. Yasemin Hanım'ı da bu davaya o aldırmış. Yani umarım Cuma'nın suçsuzluğu konusunda gerekli adımları atar.
Umarım.
İyi misin sen?
<laughs> İyiyim iyiyim. Gayet iyiyim.
Öldü gitti diye bakıyor olabilirler ama kardeşim kimseyi öldürmedi. O Metehan benim kardeşimi suçlu diye düşünerek öldürdü. Masum birini öldürdü. En azından gerçek suçlu bulunursa içim rahat edecek.
Peki mesela karşılaştın gerçek suçluyla. Ne yapardın?
İnan bilmiyorum. Bak ben kindar ya da intikamcı biri değilim. Herhalde adalete teslim ederdim. Ama gereken en ağır cezayı alması için de elimden geleni yapardım.
Anladım. Ya benim için çok yorucu bir gün oldu da ben artık eve gitsem iyi olur.
Daha kahveni bitirmedim.
Başka zaman içeriz. Çok teşekkür ederim her şey için. Görüşürüz yine.